Ya bu gerçekten ben SXP'yi merak ediyorum. SXP ne yaptı? Kızım otur hadi kızım. Hadi otur. Gitme bir yere. SXP'de kelimenin tam anlamıyla
Mal değişimi yaşandı.
Mal değişimi tamamlandı.
ama gerçekten makara yapmıyorum. Adı değişti bunun. Şey oldu.
Ne oldu?
Adı mı değişti?
Ama adı değişti ya SXP'nin.
Ne oldu?
Ne oldu? Swipe, swipe devam.
Bilmiyorum. Ne bileyim oğlum, bir şey oldu işte.
Yok Binance aldı.
Mal değişti kanka. Adı değişmedi.
Kanka mal değişti de adı da değişiyor.
Ama adı değişmedi.
Blockchain'i mi değişiyor? Bir şey değişti oğlum SXP'nin.
Kanka sahibi değişti yani.
Mal değişti da.
Balinası değişti.
Yok mal da değişti, şey de değişti.
BSC dediyse belki BSC'ye geçmişti yani.
Kanka <laughs> kanka BSC deme.
Ne alaka onu anlamadım.
BSC nasıl değişmedi ya?
Değişmedi.
CZBSC.
Tamam, Binance aldı SXP'yi.
Tamam.
Orada bir mal değişimi yaşandı gerçekten. Bak orası tescilli.
O zaman göstermişti FTX'ten Binance'e geçti.
Aynen.
O gün baktık ya.
Likidite havuzu.
Tamam ama adı da değişti onun.
Abi değişmedi.
<laughs> Değişti kanka. Abi rebranding yapıyorlar ya.
Tamam ama rebranding çerçevesinde henüz değişmedi en azından. Varsa öyle bir şey.
Kanka değişti değişti sen. Rahat ol ya. Aha.
Aha.
Kim geldi acaba?
Paradotor geldi.